Şimdi anlatacağım konu termokupl nedir? Termokupl burada bujinin yanında gözüken şu parça termokupl. Sanayinin başka yerlerinde de kullanılıyor. Genellikle güvenlik amacıyla kullanılır. Bunun içinde bir nikel bir de bakır. Materyaller değişebilir. İçinde bir nikel bir bakır tel bulunur. Şimdi her metal ısındığı zaman elektrik üretir. Burada nikel sallıyorum ısındığı zaman mesela 800-700 dereceye geldiği zaman burada yaklaşık o dereceleri görür. Mesela 0.05 miliamper bir elektrik üretiyor. Diyelim bakırda 0.06 miliamper üretiyor. Böylelikle iki telin arasında bir voltaj farkı oluşuyor. Akım farkı, gerilim farkı oluşuyor. Böylelikle de bu parça sadece ısıyı görerek elektrik üretiyor. Sadece bir ucunda kablo var. Buradan da devam eder mesela gelir. Gaz valfine gelir. Burada bu ufacık bir elektrik farkı, biz bu düğmeye bastığımız zaman alttaki bir gaz valfi var. Gaz valfi benzeri bir şey var. Mekanik çalışan. Biz elimizle buna bastığımız zaman mekanik gaz valfini açıyoruz. Üstüne bastığımız zaman açıyoruz. Ondan sonra açık haldeyken bu termokupl ısıyı gördüğü zaman açık olan gaz valfini açık tutmaya yarıyor. Bir elektrik enerjisi üretip buradaki valfe açık kaldırmaya yarıyor. Ondan sonra diyelim söndü. Sönerse ne oluyor? Bu voltaj üretmeyi bırakıyor ve açık valf, buradaki açık valf çat diyor kapanıyor. Şimdi bunu size göstereceğim. Yaktım ocağı. Isındı. Elimi çektim ve şu an yanıyor bakın. Bunun altındaki valfi ben elimle ittim. Elimle iterek enerjisini ilk kendim verdim. Bu kendi valfi açacak kadar bir enerji sağlamıyor. Ama sadece açıkken açık tutmaya yetecek kadar bir enerji sağlıyor. Şimdi şu anda yanıyor. Bunu ben söndüreceğim. Üfleyip söndüreceğim. Şu an söndürdüm. Bunun valfi de burada termokupulu burada. Bakın çıt dedi ve söndü. Termokupl soğudu. Elektrik üretmeyi bıraktı. Bakın şu an gaz açık olduğu halde gaz valfi. Alttaki valf kapandı. Elektriği kestiği için valf kapandı ve bu bir güvenlik önlemi. Rüzgar eser, yemeğiniz taşar. Sanayinin diğer yerlerinde de kullanılır. Çalışma prensibi budur. Termokupulun çalışma prensibi budur. Bu işe yarar.